Mekatronik e, ileri teknolojilerin bir kesişme noktasıdır. Şöyle ki makine, elektrik, elektronik, e, kontrol sistemleri, bilgisayar yazılımlarının bir bütün olarak birlikte uygulandığı bir e, ileri teknolojik daldır. E, Bu otomotiv sanayinden tutun da e, savunma sanayine, uçak teknolojilerine, e, gemi sanayine, e, ev teknolojilerinden tekstil sanayine varıncaya kadar birçok alanı kapsar. Beyaz eşya sektöründe çok geniş uygulama alanları vardır. Böyle bir geniş kapsamlı dal olunca da tabii bu dalda eğitim öğretim faaliyetlerinin de çok düzenli, sistemli olarak yürütülmesi ve e, kullanacağınız cihazların, donanımların eksiksiz, tam olması gerekir. Biz de Gedik Üniversitesi Meslek Yüksekokulu olarak bu donanımlara sahibiz. Günün en gelişmiş son sistem teknolojilerini kurmuş durumdayız laboratuvarlarımızda ve öğrencilerimize birebir sanayiye yönelik uygulamalı eğitim veriyoruz. Bu da bizim önemli bir artımız oluyor. E, tabii bu teknolojileri verebilecek olan öğretim elemanı kadrosunun da çok donanımlı olması gerekiyor. Bizim öğretim elemanlarımız alanlarında uzman, kendilerini kanıtlamış ve belli noktaya gelmiş değerli kadromuzdur. Bizim öğrencilerimiz dört yıllık mühendislik alanlarına dikey geçiş yapabiliyorlar. Bunların içerisinde e, işte kontrol mühendisliği, bilgisayar mühendisliği, makine mühendisliği, elektrik, elektronik mühendisliği gibi dallar var. Dikey geçiş yapan öğrencilerimize şöyle bir baktığımızda geçen yıl yaklaşık yüzde otuz öğrencimiz, öğrencimizin yüzde otuzu dikey geçiş yaptı. Bunlardan e, dikey geçiş yapan öğrencilerimiz hangi üniversitelere dikey geçiş yaptı diye baktığımızda bunların içerisinde İstanbul Teknik Üniversitesi var, ODTÜ var, Yıldız Teknik Üniversitesi var. Bu şekilde seçkin devlet üniversiteleri ve birçok vakıf üniversitelerinden dört yıllıklarına dikey geçiş yaptılar ve orada da şunu gördük, geçiş yaptıkları üniversitelerde eğitim programlarının büyük bir bölümünden, büyük derslerden muafiyet alabildiler, muaf olabildiler. Bu da bizim meslek yüksekokulu'nda yürütmekte olduğumuz programın ne kadar güçlü ve sağlam olduğunu gösteriyor. Öğrencilerimiz üniversite hayatını sonlandırıp çalışma hayatına da geçmek isteyebilirler. Bu tür öğrencilerimizin de gittikleri yerlerde, çalıştıkları yerlerde baktığımızda başarılarla bize dönüş yaptıklarını görüyoruz ve iş yerleri bize dönüş yapıyorlar. Mezunlarımız olduğunda kendilerine yönlendirmemiz açısından bu da yine bizim yapmış olduğumuz eğitimimizin güçlü ve sağlam olduğunu bir kez daha göstermiş oluyor. Ve bu arada biz öğrencilerimizle bağlarımızı hiçbir zaman koparmıyoruz. Hem mezun hem üniversiteye geç, geçiş yapmış olanlar hem çalışma hayatına geçmiş olanlarla bağlarımızı koparmıyoruz. Sürekli iletişim halindeyiz. Gerektiğinde geliyor öğrenci, soruları olduğu zaman ona yine yardımcı olunuyor, takviye ediliyor. Bu şekilde bir dönüşüm içerisinde çalışmalarımızı sürdürüyoruz.